Orhan Gazi'nin kısa hayatı. Orhan Gazi bin iki yüz seksen bir yılında doğdu. Babası Osman Gazi, annesi Kayı aşiretinin lideri gelenlerinden Ömer Bey'in kızı Mal Hatun'du. Orhan Gazi sarı sakallı, uzun boylu, mavi gözlüydü. Yumuşak huylu, merhametli, fakir halkı seven, ulemaya hürmetli, dindar, adalet sahibi, hesabını bilen ve hiçbir zaman telaşa kapılmayan, halka kendisini sevdirmiş bir beydi. Sık sık halkın arasına karışır, onları ziyaret etmekten çok hoşlanırdı. Orhan Gazi, babası Osman Gazi'nin bin üç yüz yirmi altıda vefatı üzerine beyliğin başına geçti. Orhan Gazi bin üç yüz kırk altıda Bizans İmparatoru altıncı Ioannis Kantakuzenos'un kızı Theodora ile evlendi. Ayrıca Yarhisar Tekfur'unun kızı Holofira, Bilecik Tekfur'uyla evlendirilirken düğün basılıp Holofira esir alındı ve Orhan Gazi ile evlendirildi. Müslüman olduktan sonra adı Nilüfer Hatun olarak değiştirildi. Bu evlilikten ileride Osmanlı Devleti'nin üçüncü hükümdarı olacak Murat Hüdavendigar doğdu. Erkek çocukları Süleyman Paşa, Murat Hüdavendigar, İbrahim, Halil, Kasım, kız çocukları Fatma Hatun'dur.